İstanbul Kuzey Ormanlarını besliyoruz diye bir sayfamız var. Instagram'dan Karamelek Besleme diye. E, bu sayfa Instagram sayfasında insanlara yaptığımız çalışmaları paylaşıp onlardan işte mama e, tedarik etmek için e, çağrıda bulunuyoruz. Karamelek aracıyla yaklaşık yedi yıldır her gün günlük yüz kilometre yol yapıyorum. E, Gazi Mahallesi'nde büyüdüm. Tek katlı müstakil evlerin olduğu, e, böyle insanların köyden gelme o kültürünü değiştirmeden işte ağaç ektikleri, böyle doğayla iç içe olan, aynı zamanda Alibeyköy Barajı'na e, böyle yakın olan e, bir yerde, bir mahallede büyüdüm. E, lise öğretmeniyim. Aynı zamanda veteriner teknikerliği okuyorum. Aynı zamanda işletme okudum. Hayatın içindeyim, esnafım aynı zamanda. E, biz bunu bir dava yapmışız kendi aklımıza göre, kendi ruhumuza göre. Bunu bir vicdan, bir merhamet meselesi olarak görüyorum. Herkes yapmadığı için bizim yaptığımız şey ayrıcalık gibi duruyor. Kaç milyon insanın yaşadığı şu İstanbul'da ormanlara terk edilen canlıların hakkını taşıyoruz. Yüzün üstünde yüzlerce diyoruz. Çünkü bir yerde bir yere gidiyorsun otuz tane, bir yere gidiyorsun kırk tane, bir yere gidiyorsun elli tane. Bazen bir tane görüyorsun yeni terk edilmiş. O, o terk edildiği için diğer gruba giremiyor, aç kalıyor. Biz bunların hakkını taşıyoruz. Ben iyi bir insanım, hayvanlara bakıyorum değil mesele. Ben bunu bir iş, bir bilmem ne gibi görmüyorum ya da bir işte aa ben yaptığım şey üstün bir şey değil. Ben gözümü açıyorum, bu hayata bakıyorum. Tamam, bir, bir sorun bu yani, bir problem. Bu hayatta sadece insanlar yaşamıyor. Bir gezegen var, bir döngü var. Yani bu döngünün içinde yaşayan bütün canlıların var olma hakkı var. O yüzden onların yaşam alanları yok edilmemeli. Ben de dedim ki ben dilsizlerin dili olacağım. Onların vekili olacağım. Onların haklarını savunacağım. Kendimi bu mevzide, bu yolda görme e, duygusu içinde oldum. O yüzden e, onlar için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İstanbul İDAŞ gördüğünüz kulübelerden yaptı yüz tane. Sonra daha sonra bu sene de bu suluklardan yaptırdık. Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eyüp Belediyesi de geldi böyle itfaiye araçlarıyla suları doldurdu. Ee, yani isterim ki ülkemde daha ilk öğretimden hayvan hakları yasası konusunda eğitimi verilsin, hayvan hakları eğitimi verilsin. Onların yaşam mücadelesini çocuklar e, daha küçük yaşta öğrensin. Çünkü e, yarının geleceği onlar. O yüzden eğitim konusunda da e, okullarda, özellikle ilkokullarda çocukların kazandırılması gerekiyor.
Tabii gittiğimiz zaman duygulu anlarımız da oluyor. Canımızın yandığı anlar da oluyor. Çünkü bir gidiyorsun, kar yağıyor, fırtına oluyor, yağmur yağıyor. Hayvan çeşitli çeşitli durumlara düşüyor. Şimdi bazen yaz aylarında böyle kaplumbağalar su aramak için karşıdan karşıya geçiyorlar. Özellikle böyle ormanlık alanlarda, tatil bölgelerinde yoldan karşıdan karşıya geçerken tabii ağır geçiyorlar, görmüyor şoförler. Canlarına neden oluyorlar. O yüzden özellikle orman yollarından geçerken dikkat etmeleri konusunda buradan da ne derler şeyimiz olsun, ihbarımız olsun. Şu anda yaptığım şey bir hobi meselesi değil. Benim şu anda yaptığım şey açlıkla mücadele meselesi. İ B B Kültür Sanat grubuna da çok teşekkür ederim. Zamanınızı bize ayırdığınız için. Böyle hikayeleri görmeniz, yani şehrin içinde ama şehrin görünmeyen yüzlerini paylaştığınız için, böyle bir gerçek hikayenin de şahit olduğunuz için size teşekkür ederim.